Selamünaleyküm. Hoş geldin Abdülkadir.
Aleykümselam. Merhabalar, hoş buldum.
Merhabalar.
Merhabalar.
Şu an Hero.
X-Pulse iki yüzün üstündeyiz.
Evet.
Motordan memnunum. Ee, yaklaşık bir yedi bin beş yüz kilometre yaptım motorla. Motor hem arazide hem de asfaltta gidebildiği için çok kullanışlı oluyor. Ne amaçla kullandığınız çok önemli. Arazi için biraz ağır, eksi yan söylemek gerekirse. Ama hem arazi hem asfalt kullanımında, yani enduro diyeceğimiz kullanımda çok güzel gidiyor. Ben memnunum şu ana kadar. Fiyatını hak ediyor diye düşünüyorum.
beş yıl garantisi.
beş yıl garantisi var. Birçok motora göre daha iyi. Çoğu motorda iki yıl garantisi var.
A B S'ler güzel çalışıyor.
A B S'si güzel çalışıyor. Yedek parçası ucuz. Çok önemli.
Uzun yolda şişme olayı var motorda.
Şişme olayı yok. Son hız olarak da yüz onu görüyor. Hani çok uzun yollara gidecekseniz yüz onun üstüne çok çıkmıyor.
Şöyle motoru genel açıdan A B S'leri. Süspansiyonlardan memnunsun.
Evet, memnunum. Zaten arazide kullanılabildiği için motor hem de yükseltme. Ben de yükseltme kiti var bu arada motorda. O yüzden daha yüksek duruyor.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kazasız belasız iyi yolculuklar dilerim.
Hayırlı günler.